Selçuk Gündem'den herkese merhaba. Selçuk Üniversitesi'nde yaşanan gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Özbekistan Alişir Nevai Taşkent Devlet Özbek Dili ve Edebiyatı Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şuhrat Sirojutnov ve beraberindeki öğretim üyeleri Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'u ziyaret etti. Türkiye Cumhuriyetlerle bağlarının devam ettiğini söyleyen Profesör Doktor Aksoy, Özbekistan'la işbirliği içinde olmalarından dolayı mutluluk duyduklarını ifade etti. Rektör Aksoy'un Kırgızistan'dan da ziyaretçileri vardı. Batken Devlet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aydarberk Giyazov ve beraberindeki öğretim üyeleri Profesör Doktor Aksoy'la bir araya geldi. Aksoy, Kırgızistan'da yaklaşık üç yıl yaşadığını ve ülkenin tarım ve hayvancılık alanında çalışmalara ihtiyacının olduğunu aktardı. Rektör Aksoy, Türkiye'deki tarım ve hayvancılık alanlarında çalışma yapılacak ender üniversitelerden bir tanesiyiz. Çünkü Konya'mız tarımla ilgili Türkiye'nin en kıymetli bölgeleri arasında yer alıyor ifadelerini kullandı. Selçuk Üniversitesi ile Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında eğitim öğretimin geliştirilmesine yönelik işbirliği protokolü imzalandı. Protokolle bünyesinde tarım alanı bulunan lise bahçelerinde tekniğe uygun olarak üretim yapılması hedefleniyor. Bu kapsamda Ziraat Fakültesi öncülüğünde öğrenci ve öğretmenlere tarımsal faaliyet, sürdürülebilir toplumsal yaşam konularında eğitimler verilecek. Rektör Profesör Doktor Aksoy, gelecek nesillerin daha güçlü yetişmesi ve her iki kurum arasında yapılan protokolle bilgi paylaşımının daha etkin şekilde gerçekleşecek olmasının önemini vurguladı. Selçuk Üniversitesi Sürekli Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi ile Konya Sanayi Odası ve Hukuki Araştırmalar Derneği arasındaysa iki farklı eğitim işbirliği protokolü imzalandı. Protokol kapsamında insan kaynakları yönetimi eğitimi verilecek ve Teknoloji Fakültesi öğrencilerine Konya Sanayi Odası üyesi işletmelerinde staj yapma imkanı sağlanacak. Rektör Profesör Doktor Aksoy, Selçuk Üniversitesi'nin önemli bir eğitim üssü olduğunun altını çizerek geleceğin kaliteli mühendislerinin yetişmesini hedeflediklerini söyledi. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Akademik Kurul toplantısı Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla gerçekleşti. Fakültenin kuruluşunun kırkıncı yıl dönümü dolayısıyla da yüz fidan toprakla buluşturuldu. Veteriner Araştırma Kariyer Akademisi Öğrenci Topluluğu Rektör Aksoy'u ziyaret etti. Veteriner hekimlerinin sahayı tanıması gerektiğini ifade eden Profesör Doktor Aksoy, aşı çalışmalarına katkı sağlayan, cerrahide başarılı ameliyatlar yapan akademisyenlerimiz Türkiye'de ve dünyada referans olarak gösteriliyor. Bu başarılar sizlerin kaliteli bir eğitim aldığınızın, ciddi birikimlerle yetiştirildiğinizin göstergesidir dedi. Veteriner Fakültesinde bu yıl eğitime başlayan öğrenciler beyaz önlüklerini düzenlenen törenle giydi. Öğrenciler oryantasyon programıyla da fakülte hakkında bilgi edindi. Dekan Profesör Doktor Seyfullah Haliloğlu ise veteriner hekimliğinin önemini anlattı.
Teknoloji Fakültesi ve Konya Teknokent İşbirliği ile öğrencilerin girişimcilik niteliklerini artırmak amacıyla Gençler Girişimci Oluyor etkinliği düzenlendi. Öğrencilerin girişimcilik niteliklerini artırmak amacıyla organize edilen etkinlikte konuşan Konya Teknokent Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Rıza Balım, girişimci olmak için gerekli olan özelliklerden bahsetti. Girişimcinin en önemli kaynağının sermaye olduğunu ifade etti. Tıp Fakültesi meme kanseri farkındalığını artırmak için program gerçekleştirdi. Üç gün süren programlarda katılımcılara bilinçlendirici sunumlar yapıldı. Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Hande Köksal, kanserin nelere bağlı olduğunu ve erken teşhisin tedavide yüksek başarı oranı sağladığını anlattı. Selçuk Gündem'in sonuna geldik. Özeti sunulan haberlerin detaylı videolarına Üniversite Televizyonu ve Selçuk Üniversitesi ile SERATEM sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya Selçuk Üniversitesi'nden yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.